Arkadaşlar peynirimizi doldurduk. Tenceremizi yıkadık. Ekşimiz süzülüyor. Ve ben Nescafe'mi yapıp cennetime çıkacağım. Güne ilk önce bununla işleri bitirdikten sonra kahvemi içerim. Ama ilk önce temizliğimi yapıp böyle. İşler bitmeden kesinlikle kahve içmem. Her taraf tertemiz olacak. Kahvemi de huzurla içeceğim. Cennetime doğru yol alıyorum. Burası benim salonum, oturma odam. Sade, fazla eşyayı pek sevmem. Burası da benim cennetim. Nefes aldığım yer. Arkadaşlar. İşlerimi bitirip burada misler gibi keyfimi yapıyorum. Balkonumu da her sabah yıkıyorum. Bana afiyet olsun arkadaşlar.